Sevgili dostlar, merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle yine güzel bir arajman yapacağız. Bu nacizane arajman fikirlerimi sizlerle paylaşarak çok büyük mutluluk duyuyorum. Çok da güzel yorumlarınız oluyor. Hani sizlere bu konuda fikir verebiliyorsam ne mutlu bana. Bugün bu benim dekoratif bir sepet saksım var. Bunların arkadaşlar şu bizim hani uzun dikdörtgen olanları var ya, onlardan da var. O şekildeki modelleri de var. Ben bunu geçen sene almıştım ve bunu da bir ara bebeklerimi büyüttüm bahçede. Sonra da böyle bu geçenlerde biliyorsunuz bundan sukulentlerimi sökmüştüm. O hangisiydi? Hani bahçe toprağında büyüyen Echeveria Elegans Rose'du ismi. Hatta bir takipçim sormuştu bana ismi nedir diye. Ona da cevapladım. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bugün büyük kafa sukulentlerimle bir arajman yapmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki bizler büyük, yani dolu dolu saksıları çok seviyoruz. Evet, küçükler de hani çok hoş, çok şirin görünüyor. Biliyorsunuz dün küçük saksılarda sizlere arajman yapmıştım. Bugün de büyük koca kafa sukulentlerle yapacağım. Çünkü hani evinizin önüne konduğu zaman gerçekten ben buradayım diyebilen saksılar oluyor. Bir de benim biliyorsunuz şöyle de bir kabım vardı. Benim önceki videolarımı izleyen takipçilerim bilirler. Ben bunu antikacıdan aldım. Bunun sürahisi de var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer bu güzel kaba niye sen bu arajmanını yapmıyorsun? Çünkü sevgili arkadaşlar bunun drenaj deliği yok. Bir de ben bunları ne yapıyorum? Ara ara su bitkilerimi de bunlarda konumlandırıyorum ve salonuma koyuyorum. Hoş, dekoratif bir görüntü oluşuyor. Şimdi ne yapacağım? Biliyorsunuz benim ön camımda ne vardı? Bir tane Purple Pearl'üm vardı. Bakın önüne de bir grapto ekmiştim. Bunu ben bakın saksısıyla çıktı. Yani bunun şeyi de toprağı da özel bir toprak değil. Görüyorsunuz bakın kökleri nasıl sarmış. Şu mavi noktalar da değerli arkadaşlar benim bu hani zararlı böceklere karşı korumak için kullanmış olduğum ilaçlar. Yani hep de söylüyorum size, bakın yakın çekimde de göstereyim. Çünkü çift kamera çalışıyorum bugün yine. İnşallah hafızaları dolmaz hemen. Çünkü o kadar çok video çektim ki artık hafızaları dolmak üzere. Yani ekranın alt kısmından da göreceksiniz değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben? Burada buraya da geldi bu şeylerden, iyi oldu ilaçtan. Şimdi bunun topraklarını sirkeleyeceğim ve yavaş yavaş bu arajmanımı yapmaya başlayacağım sizinle birlikte. Bir de bakın bir koca sukulentim de burada var. Çiçeği de çok güzel. Yani böyle sarı sarı. Ben seviyorum arkadaşlar. Bakın bunların çiçeğini görmeyi de seviyorum. Çünkü ilk yeni aldığımız zaman Ne renk çiçek açacak çok da bilemiyoruz. O nedenle benim size tavsiyem sukulentlerinizi aldığınız zaman hani bir çiçeğini hafiften görün. Ondan sonra da ne yapın? Yani kesebilirsiniz. Ben şimdi pulloksların da çiçeğini kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü pulloksumun da çiçeğini görmek istiyorum. Bakın. Şimdi burada yapmak istediğim şey nedir? Bunun alt yapraklarını biraz budamak istiyorum. Çünkü çok büyüdü. Kuru yapraklarını da alıyorum. Zaten siz sukulent videolarında birçok bilgiye sahipsiniz. Sahip de oluyorsunuz. Biliyorsunuz biz sukulent ve kaktüs seven kişiler araştırıyoruz. Hani hangi iklimde ne şekilde sulanıyor, toprağı nasıl olmalı? Bunlara dair her tür bilgiyi ediniyoruz arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım şey nedir? Bu mesela böyle çiçekleri olduğu için değerli arkadaşlar ortaya da konumlandırabilirim, yana da konumlandırabilirim. Şuraya bir ekeceğim. Bende 3 tane pulloks var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha önceki arajmanlarımda da sizinle hep paylaştım onları. Şimdi bunu buraya ekeceğim. Yani ben arkadaşlar videodan önce de şey yapmıyorum. Mesela sadece malzemeleri koyuyorum. Bunları ekerken oluşuyor benim dizaynım biraz da. Ama şunu biraz çevireceğim öne doğru. Niçin derseniz bakın bunun şu kısa dalı arkaya geldi. Ben istiyorum ki şöyle hafiften döndüreyim ve size doğru olsun. Evet. Bugün şansımıza dondurmacı da geçmedi. Çim biçen de yok. Pazartesi olduğu için herkes ofislere gitti. Ben daha rahat ekimimi yapıyorum. Trafik de azaldı. İnşallah yağmur da başlamadan ekimimizi bitirelim. Çünkü şu anda alnıma bir damla damladı bile. <laughs> Hiç problem değil. Ekeriz, bitiririz hemencik. Evet. İlk arajmanımın sukulentini, pardon, ilk sukulentimizi ektik. Şimdi hangisini ekelim, hangisini ekelim? Arkadaşlar bunu da ekmek istiyorum ben buraya. Bu da, bunun da böyle alt, bunun kökü az. Ben bunun kökünü budamıştım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yaşlandı bu. Kökünü budadığım için hemencik çıkıverdi zaten. Bakın bunu da şuraya ekmek istiyorum. Bu da burada olsun. Bakın. Sonra benim bir tane de şöyle yeşil bir sukulentim var arkadaşlar. Bunu Türkiye'den getirdim. Ben hep de söylüyorum size. Bunun bir tanesini Meri'ye vermiştim ya dün. Bunun diğerini de kendime ayırdım. Çünkü iki kafaydı bu. İki kafa getirdim Türkiye'den. Bakın kökleri de nasıl uzun uzun. Bunun köklerini de şöyle elimle de alıveriyorum. Budama makasımı getirmedim bu sefer yanımda. Bakın bu yeşili şunun hemen yanına ekeceğim. Bunun yavruları da var kökünde. Zaten bakın görüyorsunuz yakın çekimde de.
Bakın bunu da buraya şu şekilde ekeyim. Bu arada biliyorsunuz ben Temmuz gibi Türkiye'ye yola çıkacağım. Gelirken de yoldan videolar çekeceğim arkadaşlar. Bu arada yağmur başladı hafif hafif. Ve ülkelerin, yani geçtiğim ülkelerin size videolarını da çekeceğim. Gayet de hoş ve güzel olacağını ümit ediyorum. Bunun da yanına bakın ne ekelim ne ekelim. Şimdi benim şu Purple Pearl'ümü ekelim. Onun da hemen topraklarını silkeleyelim. Buraya konumlandıracağım. Bakın bunun da yanına bunu ekeceğim. Görüyorsunuz kökleri ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı ve gelişmiş. Yavruları da var. Evet, ön tarafına şöyle kendime doğru da bir çevireyim. Arkadaşlar benim Grapton vardı biliyorsunuz Purple Pearl'ün yanında. Onu da şuraya hemen iliştireceğim. Evet, onu da buraya tutturduk. Şimdi buralara ne ekelim, ne ekelim, ne ekelim. Orta kısmına da ben bir tür daha ilave ediyorum. Yakın çekimden de görüyorsunuz. Bakın. Elimle de bir diğer yanına da bu yayılıcı türü ekiyorum. Evet. Simetrik bir şekilde diğer tarafına da. Şimdi şurası açık kaldı. Yani yakın çekimden de göstereyim. Şu kısmı açık kaldı. Oraya bir şey ekmek istiyorum. Ne ekebilirim diye de bir yandan bakıyorum arkadaşlar. Şimdi benim biliyorsunuz bu saksımı ben bahçede konumlandıracağım. Şimdi bahçede ne bulup buraya ne ekebilirim ona bakıyorum. Evet, buldum. Hemen geliyorum. Ne ekeceğimi buldum arkadaşlar. Bakın bu arada bahçede böyle oluyor. Her yerimiz toz toprak içinde oluyor. Hiç önemli değil. Bakın buraya da yine benim bahçemden bulduğum renk uyumu da olması açısından değerli arkadaşlar bir tane bronzem var. Onu da şuraya şöyle hemen toprağım yumuşak olduğu için onu da tutturdum. Bakınız nasıl güzel oldu, değil mi? Her zaman hani bakın benim bu aranjmanımın yanına oturdum ben özellikle sizler de görün diye. Yani her zaman böyle bir imkan olmayabilir, elinizde malzeme olmayabilir. Fakat elinizdeki sukulentlerle de böyle güzel bir sukulent sepeti yapabilirsiniz. Bakın çok da güzel oldu, çok da hoş oldu. Bakın ben bunu şimdi sulamayacağım arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz hava biraz bulutlu ve rüzgarlı.
Yağmur yağabilir. Arajmanımızı yaptık. Konu geldi şimdi rüyalara. Değerli arkadaşlar, rüyalar bilinçaltı mıdır yoksa gerçek midir? Bilinçaltı bizim hayatımızda eğer travmatik durumlar varsa ve çok sıkıldığınız bir zamansa ve siz hayatınızda böyle arındırılmış değil de hayatınızda hep böyle negatif duygularla yaşayarak insanlara kötülük yaparak yaşıyorsanız sizin rüyalarınızın bir gerçekliliği yoktur. Yani gerçeklikten yokturdan kastım, diyelim çok güzel bir rüya gördünüz ve bu gerçekleşmesini istiyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle olması için sizin kalbinizin ve ruhunuzun tertemiz olması ve arındırılmış olması gerekiyor. Arınmaktan kastım şudur. Mesela 21 gün boyunca Allah'a şükredeceksiniz, iyilik yapacaksınız, insanlara selam vereceksiniz, aklınızdan kafanızdan hiçbir şekilde negatif düşünce geçmeyecek ve dilinizde hep güzel kelimeler olacak. Kimseyi üzmeyeceksiniz ve öfkelenmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Arınmaktaki en büyük kriterler bunlardır. Hayatını bu şekilde yaşayan kişilerin rüyalarının gerçekliliği var. Çünkü rüyalar bize Allah tarafından gönderilen mesajlardır da. Bunun bilimsel yönü, yani travmatolojik durumlarını tabii ki psikologlar daha iyi bilirler. Fakat enerjisel boyuttaki açıklamaları budur. Diyelim hayatınızda çok önemli bir noktadasınız ve çok merak ediyorsunuz ne olacağını. Bakın ne yapın biliyor musunuz? Hani akşam yattıktan sonra dua ediyoruz ya Allah'a, dualar okuyoruz mesela. Bu duaları okuduktan sonra arkadaşlar sadece o merak ettiğiniz konuya odaklanın ve deyin ki Allah'ım ne oluyor, ne oluyorum deyip uykuya dalın ve o akşamki görmüş olduğunuz rüyaya dikkat edin arkadaşlar. Size bugün böyle bir arajman sepeti, yani bugün kendiniz için böyle iyilikler sepeti yapın. Bugün kendin için ne yaptın sorumuzu tekrar hatırlatıyorum. Ben bugün kendim için değerli bir arkadaşımla ödevlerimi paylaştım. Ayrıca sınıfta değerli bir arkadaşıma ödevlerinde yardım ettim. Bu da beni çok mutlu etti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.
Evet sevgili dostlar, bakın yağmur yağmaya başladı. Ben size söylemiştim yağmur başlayacak sulamıyorum diye. Bakın size videomun sonunda, tam da videomu kanalıma atarken yağmur başladı ve şimdi yağmurun bereketiyle bu güzel sukulentlerim burada ne yapacaklar? Vitaminlerini alacaklar. Yani Allah'ın sevdiği kuluymuşum. Zaten sukulentlerim de biraz susamıştı. Çok da iyi gelecek bu bereket. Size hoşça kalın.